O ne lan? Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir PUBG Mobile videosuyla daha karşınızdayız. Evet arkadaşlar, bugün Erangel'de iki kişi oynuyoruz. Sadece ekiplere karşı yargı dağıtacağız. Yanımda Trakyalı var. Onunla birlikteyiz bugün. Trakyalı, sesim geliyor mu? Alo.
Geliyor. Ha, geliyor sesim.
Ne yapıyorsun be?
Ne yapayım vallahi öyle takılıyordum. Bir baktım canım sıkıldı, baktım sen de video çekiyorsun. Ben dedim beraber çekek be.
İyi be.
Ne yapıyorsun?
İyi, sen ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor? Ne var ne yok? Evet arkadaşlar, bugün Trakyalı'yla birlikteyiz.
Allah.
Normalde Nick'i Pompacı Kazım. Hesabına giriş yapamıyor.
Pompa yazdım be, yanlış okutma adamlara.
Pompalayamıyor bugün.
Ha, büyük harflerle pompa.
<laughs>
Büyük harflerle pompa. Küçük harflerle Kazım.
Kazım.
Benim burada Trakya'da lakabım pompa Kazım biliyor musun?
Ha, biliyorum biliyorum, bilmem mi? Pompa Kazım.
Ayıp ediyorum. Pompa lazımsa hemen. Yani ben sondaj makinesini bir takıyorum.
Yok, gerek yok kardeşim, sağ olasın. <laughs>
Sondaj makinesini bir takıyorum. Ha böyle ben çekiyorum içinden.
He. Evet, Pompacı Kazım, nereye gidelim?
Abi Arap konuşur kendi kendine. Vallahi abi kafana göre ben zaten mobilde hiç telefonda hiç oynamamışım. Ha bilgisayar olsa yargı da atarım da.
Ya bilgisayardan bir şey. Ha, hep öyle öyle zaten. Hep yargı dağıtıyorsun zaten.
Öyle zaten abi ben. Ayıp ediyorsun. Yoksa var ya. Ben 53 elim normalde, haberin olsun.
Georgopol'a gidelim mi?
George'un çok sıkıntı ya, oraya mı yok? Vallahi ben mobilde oynayayım direkt ölürüm orada.
<laughs> Nereye gidelim o zaman, söyle bakayım.
Ama Primos var bak, ta burada Primos var, ta Primos var burada.
Orada adam yok, orada adam yok ya.
Buraya gidelim.
Ne işimiz var Primox'ta?
Primos mu, Primos mu ne onun ismi?
Pochinki'ye gidiyorum o zaman.
O zaman vallahi Gatke, Poçink oraya gidelim o zaman. Vallahi ben seni takip ediyormuşum zaten.
Ölmeye gidiyoruz, ölmeye.
Zaten başka o kiliseye giden bir namaz kılam geleme.
<laughs> Kiliseye mi gideceksin?
Öyle adamlar nerede? Vallahi yok ya, kiliseye gitmiyorum vallahi. Kafana göre takıl öyle bir yere gidelim.
Tamam.
Ölmeyek de.
Vallahi ölmeyek diye bir şey yok.
Ama ilk önce biz ölek.
Adam vurursa ölürsün. Niye ölmüyorsun? Ölümsüz müsün sen? Var mı gelen?
Vallahi bilmem. Orayı bilmem.
Bak bakayım gelen var mı?
Benim diğer lakabım Polat Alemdar.
Oo, Trakyalı full. Sağda, solda, her tarafta.
Aa, burada küfür edebiliyor muyuz?
Yok, edebilirsin ya, serbestsin. Küfür bugün sana serbest olsun hadi. Hop, şöyle evin içine in.
Bunu amına koyayım. Buradan nerede bulayım ben? Aa, buna uylu. Aa, buna ne oldu be?
<laughs>
Buga girdi. Allah. Bu ne? Uf. Dur. Koşsana adam.
Ha, adam geliyor Trakyalı.
Otomatik ateşe nerede?
Burak kafasını onun.
Sesi geliyor, duymuyor musun?
Dur o değil. Ama o değil de be. Ha, duyuyorum sesini ben. Gapçın. Bir yerden gelir sesi de. Dur bakayım. Bu pompalı buldum ha.
Aa burada. Oğlum burada adam var. Silahım yok benim.
Dur bakayım. Oo, ha, buradan sıkar. O şeyden doğru. İsmi nedir onun?
Oha lan bu nereden sıkıyor böyle?
215. Ha vallahi bu. Vallahi ben de bilmiyorum.
Oğlum dur lan, hile var dur.
Ha, altımda eli adam var. Altımda adam var. Ha, sıkar buraya doğru.
Oğlum altında adam var.
Neredesin İbne?
Bende silah yok tamam. Oğlum geldi, adam geldi burada.
Nerede? Kardeşim neredesin? Allah. Ne oluyor be?
Ha adam geldi, adam geldi.
Evet kızan çıksana buraya. Altında gezer sanki bunlar.
Oğlum dur lan dur, adam var bekle.
Vallahi Gökhan abi bunlar beni pompalamaya geliyor, haberin olsun. Allah'ım geliyorlar. Allah çarpsın sağdan soldan gelirler bunlar. Ha bunlar örgüt galiba. Allah gel. Oo, Gökhan abi sen ne yaptın öyle?
Oğlum her tarafta var lan.
Allah.
Gel gel oğlum, gelsene buraya.
Kulağım sağır oldu be İbne, ne yapıyorsun? Abi ben senden korkuyorum, görüyor musun? Oo. Nerede adam? Leş var mı? Beleş. Bu soldan sağdan bir yerden bir şey gelir. Oo, karşıda adam var. Vallahi düşürdüm sanki. Abi tam soldan kızan sesi gelir ama. Dur bakayım. Allah gelir soldan. Silah yok mu be? Oo, UMP alırım.
Ulan gelsene bana.
Geliyorum oraya doğru be. Ne bağırıyorsun? Parmak kadar çocuğa. Ya bunda da pompalı var. Bu da garibanmış galiba. Niye öldürdün lan adamı?
Adam var. Arkada.
Nerede? Onu bir pompalı. Solda.
Burada lan.
Önümüzde. At. Oy. Ay. Abi düşürdüm sanki.
Bir tane daha var.
Garı nereye gitti?
Lan bu ne lan?
Garı nereye gitti?
Bir tane daha geldi.
Allah bir tane garı burada ama.
Oğlum gel, adam var gel, neredesin?
Ha burada bir ibine var. Kardeşim çıkart kafayı.
Yeter amına koyayım, öl öl.
Neredesin aslan parçası?
Silah bit, mermi bitti lan.
Mermi bitti. Ne mermisi? Bu bende pompa.
O UMP.
Ha bu neymiş ya?
İyi Uzi buldum tamam.
Dur bakayım. Uuu. Enerji. Bu kendime gelen var. Bu vallahi şey oldum.
İç iç kendine gel biraz.
Şimdi bunun ismi. Ha bunun ismi neydi be?
İç kendine gel iç. Zaten kendinde değilsin zaten, iç.
Oo, ben hiç kendimde değilim be abi.
Adam kaldı mı lan acaba hala?
Kalbimi aldıktan sonra bir şey olmadı bana.
Adam var mıdır acaba hala?
Abi laf sokacaktım da boş ver ya. Bu araba gelir buraya.
Nerede?
Abi şopar orada ileride durdum sanki. Bak gelir gelir. Vallahi durmuş bir yerde.
Gel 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 gel. Gel bana gel.
Sağımızda. Yok o sensin.
La oğlum gelsene, neredesin?
Aa buradayım, adam var önümde. Sağımızda. Adam ağaçta. Adam öldü mü?
Bir bayıldı. Bir bayıldı, son kaldı.
Abi arkada bir adam daha var sanki. Neredesin?
Bitti burası.
Ben abi kulaklığı ters taktım galiba. Ondan öyle. Aa ileride bir adam var. Şopar sıkar oradan.
Adam geldi. Adam geldi.
Nerede? Pezevenk. Ha, aa vallahi arkada galiba. Ha oradan gelir sesi ama.
Ha burada önde.
Ha bunlarda da güzel bir silah yok mu be? Böyle kullanabiliriz. Oo şey var burada. Bunun ismi bizon muydu? Domuz muydu? Neydi bunun ismi? Aldım valla bir tane.
Al al.
Dur bakayım. Abi SKS varmış bunda, böyle söylemiyorsun ha. Nereden sıkar o şopar? Göster bakayım kafayı.
Burada AK buldum da.
Abi ben kulaklığı yanlış mı takmışım?
Oo gel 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 gel.
Dur abi kulaklığı yanlış takmışım ben ya.
Trakyalı gel.
Sağdan soldan adam. Ay gel. Karşıda bir adam var. Sanki gördüm.
Gel buraya gel, burada biri var.
Ha valla birini düşürdüm abi. Onu çalmadın değil mi benden sen? Allah öldürdüm. Aa mermim kalmadı abi. Abi emanet var mı orada?
Oğlum.
Emanet bıçak bıçak var mı?
Var var, gel burada biri var. Gel, hiç mi yok mermin?
Abi Allah biri bana sıkar. Abi bana biri sıkar. İbine. Nereden sıkarsın sen?
<laughs> Dur lan dur, geliyorum, neredesin?
Abi valla burada bir şerefsiz var, bana sıkar. Şopar onun kapçık ağzına sıkar.
Nereden sıkıyor sana?
İto. Aa burada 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 bot bot bot. Sıkma itolit. Valla. Aa valla öldük, kafasına iki şat yedi. Dur bakayım.
Oha bomba geldi bak, bomba.
Allah birisi el bombası sana.
Oğlum burada biri var ha yakında.
Dur abi gibi. Dikası var. Allah. Bomba düşer. Dur abi.
Dur lan bir cam basacağım şu evin içinde.
Valla benim çanta çöplük gibi oldu sanki abi.
Konuşma oğlum konuşma. Dur cam basacağım. Dur cam bas.
Dur bakayım. Bu değil de. Çok kilo almışım ha.
Oh be, çantaya bak ya, rahatladım biraz.
Bir tane kilim var ha. Aman aman. Uuu. Bu ne? Dur bakayım.
Gel burada biri daha var. Bir adam daha var ha, bitmedi bak, pusmuş.
Çanta burada. Dur abi dur dur. Onları adamdan sayma abi.
Korktum lan.
O ne öyle? Bari.
Önümden çıktın, korktum oğlum.
Dur, dur bismillah daha bir şey yapmadık. Dur bakayım.
Ne var ne yok, nasıl gidiyor Trakyalı?
Aynı bu abi nasıl olsun hani işte. O da taklıyorsun. Ben de canım sıkıldı dedim, baktım sen video çekiyorsun. Dedim ben de gelen bari canım sıkıldı öyle.
İyi yaptın. 3 seviye yelek buldum burada.
Taklak dedim. Ne buldu?
3 seviye yelek buldum.
Bu adam sağdan soldan yemiş sanki.
Oğlum gel, ben korkuyorum, burada bir adam var ya.
Konuşmaz.
Burada pusan bir adam var biliyor musun? Bak sıkıyor.
Dur bakalım.
Bak sıkıyor, gel Trakyalı gel.
Aha sıkar vallahi.
Şurada önüm. Oğlum gel, adam var adam.
Aa baba baba baba. Şeyden sıkar. Nerede?
Nerede lan bu?
Aa vallahi sıkar.
Aa, burada burada çatıda.
Aa pencereden sıkar pezevenk. Aa, ben de gördüm onu. Tam sana diyecektim onu. Dur bakalım pezevenki şimdi indiririm aşağı.
Bomba attım. Bomba.
O nasıl bombadı gözü? Allah vurdu abi şeyde sağ pencerede. Abi düşürdü beni, bitirdi.
Ölme ölme ölme, bitirme ya.
Abi beni düşürdü. Vallahi bitirdik pezevenk. Vallahi seni bitirdi. O nasıl bitirdi öyle be?
Ben de bitirdi. Kişilermiş.
Direkt müdahale.
Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.